Merhaba Ela.
Nasılsın?
Merhaba Ela.
İyiyim.
İşler nasıl?
İyi.
Kaça gidiyorsun kızım sen?
Bire.
Bire mi? Hangi sınıf?
Bir ne?
Büyüyünce ne olmak istersin kızım?
Doktor.
Neden? Bilmiyor musun?
Ben demiştim.
Hı hı.
Ben biliyorum.
Annen adı ne?
Özay.
Efendim? Ne?
Özay.
Babanın adı?
Hüseyin.
Evet kızım, okulun adını biliyor musun?
Hı hı.
Ne?
Yahya Kemal birinci sınıf.
Yahya Kemal İlkokulu.
İlkokulu.
Aferin kızım. En sevdiğin arkadaşın?
Sina Yaren.
Çok mu seviyorsun onları?
Hı hı.
Evet kızım.
Peki mi? Yapmayın.